Çok teşekkür ederiz. Kıymetli alkışlarınız için Alinur Bey ve Nida Hanım geldiler. Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Keyfim çok yerinde. Biraz önce gördünüz mü İpek Hanım ve Bayram Bey neler yaptılar?
Evet, gerçekten çok güzel bir yarışma.
Müthiş yarıştılar. Çok çekişmeliydi. Her ikisi de kırk puanların üzerine çıktı. Yani toplamında doksanı aşıyorduk. Yüzlerin kapısını çalıyorduk. Müthiş bir yarışma. Aynısını sizin için diliyorum. Ve müsaade ederseniz hanımlar önden diyorum. Nida Hanım kendisini bize biraz anlatsın.
Merhaba, ben Nida, Bursa doğumluyum. Bursa'da yaşıyorum. Kocaeli Üniversitesi Ebelik Bölümünden iki bin on üç yılında mezun oldum. on yıldır ebe olarak görev yapmaktayım. Kelimeleri çok seviyorum. Yarışmaya umarım güzel devam ederiz.
İkiniz de Bursa'dan geldiniz. Çok mutluyum ondan dolayı.
Evet.
Evet, aynen hemşire olarak.
Denk geldiniz vallahi. Belki de bakarsınız güzel bir arkadaşlığın başlangıcı olur.
Evet, çok güzel olur.
Güzel sohbetinizi etmişsiniz zaten. Alinur Bey bizim eski yarışmacılarımızdan birinin eşi. Daha önce bir buton tokatlamış mıydınız?
Ben tokatlamadım. Eşim tokatladı.
Arzu ettiğine ulaşmıştı. Belli belli hatıralar, güzel hatıralar edinmişti.
Evet.
Sıra sizde efendim.
Tabii ki.
En güzelini yaptınız.
Buton tokatlama sırası bende.
Biraz da siz anlatır mısınız kendinizi rica etsem?
İsmim Alinur Parlamış. Ee, Bursa doğumluyum. Bursa'da yaşıyorum. yirmi dokuz yaşındayım. Özel bir tekstil firmasında pazarlama müdürü olarak çalışmaktayım.
Ne kadar zamandır?
Yaklaşık beş senedir.
Nasıl bir işiniz var hocam? Zaman zaman mı yoğun, hep mi yoğun?
Hep yoğun, hep koşturmaca.
Hep yoğun. Bu koşuşturmada bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Her zaman.
Ama kazanırsanız sonrasında Bayram Bey'le karşı karşıya geleceksiniz.
Evet.
Bayram Bey'i de elerseniz bir daha yoracağız sizi, haberiniz olsun.
İnşallah.
Hazırlığınızı o yönde yapınız lütfen. Ben de müsaadenizle şu harf tablosunu bir gözünüzün önüne sereyim. A harfi zaten tez canlı, kendini hemen gösteriyor. Sonrasında zarı geliyor. Basıyoruz, başlatıyoruz. Nida Hanım'dan rica edelim. A harfinden size iki puanlık çok zor olmayan bir soru. Hemen okuruz. Diyor ki saçma sapan muadili nedir efendim? A. Buyurun.
Abes.
Abes olur. Ama aradığımız şey değil. Mesela saçma sapan gibi iki kelimeden oluşsa absürt olabilir.
Absürt olmadı.
Ama iki kelimeden oluşsa nasıl olur? Buyurun.
Abuk sabuk.
Abuk sabuk. İşte bizim aradığımız şey. İlk iki puan doğruca Alinur Bey'e gitti. B harfi kimin yüzünü güldürecek hemen göreceğiz. Ama zarı yine Alinur Bey'e vereceğiz. Teşekkür ederim. Size şöyle üç puanlık bir soru okurum. Hadi gelsin. Aynı zamanda bir erkek ismi. Şaban ayının on beşinci gecesi kutlanan kandil B. Burası bastı.
Berat.
Berat Kandili. üçe iki yaptı durumu. Hadi geçelim C harfine efendim. Hiç beklemeden C harfine geçmeyi öneriyorum. Zarı da hatta bir an önce gelsin diyorum. C harfinde çünkü afacan afacan sorularım var. Buyursunlar Nida Hanım.
Bakayım dört puan değerinde. Güzel. Kendi içinde müziği olan kelimelerden biri. Şöyle de sorduk. Gürültülü karışık durum. C.
Curcuna.
Dersiniz. altı yaparsınız peteği. O özür dilerim yedi. Belki şimdi altı yapacağız Alinur Bey ile birlikte. Belli mi olur? Ç harfinin önce bir zarını görelim. Bu sefer ben sizin için döndürdüm. dört mu? üç. altı olmaz. Olsun. üç olsun, sizin olsun. Nasıl bir soru acaba? Asri, muasır, Türkçe kökenli karşılığı nedir efendim bunların Ç?
Çağdaş.
Olur mu?
Olabilir mi?
Kesinlikle olur. Muasır medeniyetler seviyesi.
Ver.
Bir de asri'de asri mezarlığı vardır. Bir de asri turşucu. Onu da unutmayalım.
<laughs> Tamam.
Kenara koyalım. D harfine doğru ilerleyelim. Zar geldi. Döndürdük. dört puan değerinde hemen okuruz. Diyor ki masa başında çok emek sarf etmek de. Buyurun.
Diz çürütmek.
Diz çürütmek. Aa.
Dirsek çürütmek.
Daha doğru. Kendi içlerinde yanılıyorlar, sonra tekrar tedavi yapıyorlar. Siz bu kadar serbest bırakmayın.
Ben de izliyorum. <laughs>
Telaşlansın efendim, telaşlansın, telaşlansın. Sizin bu ikiyi de yükseltelim artık.
Evet.
Buyurun E harfine. Zarı da sizin olsun. Teşekkür ederim. E harfinden size üç puanlık bir soru okurum. Gelsin. Sperm üreten organ. E. Buyurun.
Ee, testis ama e, epi...
E ile başlıyor. E bir. Siz sağlıkçısınız şimdi, ne derseniz doğru.
Evet, benim alanım çünkü o yüzden bastım.
Ama çok bilen de çok yanılır. E iki.
Epi...
Kendisi ebe biliyorsunuz.
Evet.
Nasıl alanımla ilgili gelip bilemem.
Yahu bulursunuz bu halk ağzında kullanılanı. E üç derim.
Eril.
Eril. Buyurun.
Erkeklik organı.
Erkeklik organı yok.
Organ yazıyor ama.
Sperm üreten organ yok. O kadar değil. Şu üçü bir ikiye indireyim. Heh, iki kelimeden oluştuğunu bir görün.
Eş.
Eş mi?
Er. O,
E, er.
er. Organ olmuyor ama. <laughs>
<laughs> Er organı. Yok zaten öyle bir tabir de duymadık yahu. Değil mi? Er organı mı? Er organı değil. Daha güzelini yapayım. Dış geziyle kafiyelidir. Hoppa!
Erbezi.
Er bezidir efendim onun ismi. Ne gerek var efendim?
Bu nasıl?
Bırakın, bırakın bize, biz halledelim onu.
Birazcık halk dili olmuş.
Evet, bu halk dili yani sözlükte yazan.
Çok tıbbi düşündüm.
Siz derinine indiniz, inmeyin o kadar.
Evet. Aynen.
Yüzeysel. Bakın görüyorsunuz sorduğumuz sorulardan da belli. F harfinin peşindeyiz. Orada da illaki yüzeysel bir şeyler vardır. F harfinden beş puanlık bir soru gelsin.
Oldukça eski bir zamanda, bir zamanlar F, F, F.
Fi zamanı.
Fi.
Fi tarihi.
Fi tarihin
Hi. De.
de. Artık o kadar kolektif çalışmaya müsaade edersiniz zannediyorum.
Tabii ki de.
Belli noktalarda takıldığımızda ben de arkadan azıcık ittiriyorum. Buyurun G harfine, bakalım burada neler olacak. Dönsün. G harfinden size dört puanlık bir soru. Okuyalım efendim, okuyalım. Güneş battıktan sonra sürdürülen eğlence odaklı yaşam. G demedim ki. G. Buyurun.
<laughs> Gece hayatı.
Gece hayatı kesinlikle doğru cevap. İyi yaptınız, basmadınız efendim. Sonra derler yani ne, niye o kadar erken bastı?
Nereden biliyorsun?
Evet evet. Ne gerek var böyle şeylere? Buyurun H harfine. Tedaviyi H harfinde yapalım biz. Buyurun. H harfinden size üç puanlık bir soru. Hemen okuyorum. Egemenlik ve yargı gücüne sahip olan. Devlet sahibi. H. Buyurun.
Hukuk.
Hukuk.
Ki. Değil.
Kişiden bahsediyor. Egemenlik ve yargı gücüne sahip.
Hak sahibi.
Hak sahibi, devlet sahibi, hak sahibi.
Eden. Hak eden.
Değil. Daha basit düşünün bence. Tek kelime bir defa her şeyden önce.
Hükümdar.
Hüküm, bir daha.
Hüküm. Hükümdar.
Hükümdar. Üç puan daha. yirmi bir yaptı peteğinizi. sekizde kala kaldınız Alinur Bey. Yapmayın öyle. Bakın ortasına yaklaşıyoruz yarışmanın. Hadi biraz varlık gösterelim. Buyurun I da İ de şu kaderi bir değiştirelim. I mi İ mi? dört puan değerinde. Demek ki iyi. Bakın yine güzel soru denk geldi. Biraz önce de aynı şey oldu. Beylerin yanında şans. Askerlikle ilgili soru gelmişti. Yine askerlikle ilgili soru geldi. Hiç zannetmiyorum Nida Hanım'ın bu konuda bir bilgisi olduğunu. Var mı yoksa?
Belli olmaz.
Belli olmaz. Gelsin bakalım. Askerlikte parola ile birlikte kullanılan gizli tanıtma sözü. İ.
Neydi ya?
Parola vardı malum. Bir de İ harfiyle başlayan. Hani sen kimsin? Ben de şuyum. Onu gösteriyor. Parola ve ikisi bir arada söylenirdi zaten. Çıkmaz bu. Gelin o dördü indirelim üçe. Bulursunuz. Çok acayip bir şey değil. Hiç merak etmeyin.
İç, içtima değil ama.
Buyurun. İçtima.
Değil.
Askerlikle ilgili anıları karıştırıp içerisinden içtimayı buldunuz ama ıı, alakası yok. Parola ve en güzelini yapacağım. Üçü ikiye indireceğim ve diyeceğim ki aşiret ile kafiyelidir.
Ah.
Nedir?
İşaret diyeceğim. Çok...
İşaret midir o? Sizi tebrik ederim.
Erbezi ile dengeledik.
Hiçbir şey olmaz. Ama maşallah bak Sivas Sime, Temeltepe'de on sekiz ay geçirmiş gibi cevapladı.
Evet.
Tebrik ediyor. Hemen K harfine geçiyoruz. Dönsün dolaşsın. üç puan. Nasıl sorulmuş acaba? İnce sazın dizüstü çalgısı. K. Buyurun.
Kanun.
İşte o kadar hocam. Şu onu bekliyordum zaten. Şu petek bir onun üzerine çıksın, ondan sonrası çorap söküğü gibi gelecek diye hayal ediyordum. Bakalım hayallerim gerçekleşecek mi? L harfi de sizi yarışmanın tam ortasına taşıyor. Elbette zarıyla. Bakın üç puanlık bir soru. Biraz uzaklara götür. Çok uzağa değil. Hemen komşuya gideceğiz. Buyurun. Bulgar para birimi. L, L, L. Burası bastı ve dedi ki
Ama.
Leva.
Leva. yirmi üç oldu yirmi altı. Ama halen umudumuz var. Daha yarışmanın ortasına yeni vardık yahu. Buyurun M harfine. Zarını bir görelim. Alinur Bey sizden rica ederim. Çok teşekkür ederim. Of bak kendi elinizle ortaya koyduğunuz altıyı onu doğruca peteğinize göndermelisiniz efendim. Nasıl bir soruymuş? Mezar, kabir anlamında eski bir söz şarkısı da var. M. Çok ünlü şarkısı da var.
Ma- matem.
Buyurun. Matem miydi o? Yok değil. Matem mi yoksa? Yok değil. Değil. Matem değil. Hadi indirdim altıyı beşe. Altı harfli olduğunu bir görün. Eğer ki kafiyeye doğru ilerlersek kimin eli hızlıysa o kazanır. Çünkü neredeyse son heceyi olduğu gibi ortaya çıkartırım. Çıkartayım mı? E çıkarttım. Beşi düşürdüm dörde ve dedim ki bu M harfiyle başlayan kelimemiz kamberle kafiyelidir.
Makber.
Makberdir o. Şarkıyı hatırladınız mı?
Hayır.
Makber mi yoksa? on beşe yirmi altı oldu. Aradaki fark biraz daha kapandı ama daha var. Bakalım N harfi de sizin olursa daha da rahatlarsınız. Şu yirmiyi görelim artık yahu. Alinur Bey. Evet bakın tam da size yirmiyi gösterebilecek puan. Nasıl sorulmuş? Yalan satışın düzmece belgesi. Ne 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 ne? Burası bastı.
Naylon belge.
Naylon belge.
Değil mi?
Naylon belge değil o. Burası bastı.
Ha, gene mi?
Ee,
Ne bir. Ne iki.
naylon fatura.
Naylon fatura.
Kaçırsaydım bunu çok üzülürdüm.
Doğru cevabı aslında rakibiniz söyledi. Şöyle yaptı. Ne yapalım, yapılacak bir şey yok diye. O sırada efendim aldığınız o beş puanı zaten otuz bir on beş. Yarısından bir fazla. Ama neler gördük hocam burada? Neler gördük? Yılgınlık yok. Buyurun O mu Ö mü ona doğru ilerliyoruz. Zarı görüyoruz. Gördüğümüz gibi döndürüyoruz. İşte size dört puanlık bir soru. Küçümsemeyin. Tertemiz yapar, on dokuz yapar. Ordu komutanı o. Hop hop hop.
Orgeneral.
İşte bu kadar. Paraloydu, işaret de onlar karıştı birbirine ama bu kadar da karışmaz değil mi hocam? Buyurun P harfine, buyurun P harfine. Orada da buluşalım sizinle. Dönsün dolaşsın. Hadi güzel bir puan versin. üç mü? Olur. Nasıl sorulmuştur? Eski zamanların eğlence pazarı P. P. Kurulurmuş.
Panayır.
Panayırlar halen de kuruluyormuş, sağda solda duyuyoruz. Gidip de ziyaret edemiyoruz. P harfinden sonra bir R kalıyor. O da bitti mi ikinci satıra da son verdik demek oluyor. Buyurun. Zar da sizin olsun Nida Hanımcığım.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İşte size üç puanlık bir soru. Bir erkek ismi nasıl sorulmuş? Efendim şeytan lakaplı spor adamımızın muhafız melek anlamına gelen adıdır. R. Hop hop.
Rıdvan.
Rıdvan. Şeytan Rıdvan. Aslında Rıdvan melek demek. İlginç bir tesadüf. Oksimoron mu dersiniz, ne dersiniz? Boş verin. Hiçbir şey demeyin. S harfine bakalım biz. Dönsün dolaşsın. S harfinden size üç puanlık bir soru. Hem de bir ikileme cevabı. Hemen okurum. Pat diye cevaplarsınız. Nazlı edalı tavırlar takınmayı niteleyen bir ikilemedir. S. Ay şuna bakın nasıl da.
Süslü püslü mü?
Süslü püslü.
Nazlı tavırlı değil.
Süslü püslü pek tavırla ilgili değil, değil mi?
Bir başlattırayım bakayım dedim.
Hani böyle yürüyüşüne mesela bir eda.
Sağdan sağdan.
Sağdan sağdan. Onu cüzdan bulursun derler hocam. Yok.
Salına salına.
Salına salına bakın doğru yoldayız. Ama erken alkışlar, erken alkışlar.
Değil. Değilmiş.
Şunu üçü indirdim ikiye.
Tamam.
En azından beş harfli olduğunu bir görelim. Zaten o S harfinden ikincisinin de başında var. Böyle yani yürüyüşüne öyle bir eda veriyor ki sanki salınıyor. Hatta böyle havada şey yapıyor. Havada böyle
Süzüle süzüle.
süzüle süzüle sığar mı?
Değil, o sığmıyor.
Süzüle süzüle sığar mı?
Onu hiç bulamadım.
Sığar, sığmaz ama uzağa gitmez.
Sığmaz.
Uzağa gitmez. Benim bildiğim Alinur Bey patlatır cevabı. Uzağa gitmez efendim, kökü buldular.
Bak süzüm süzüm dediler.
Süzüm süzüm.
Puanı da aldılar. otuz altıya yirmi iki oldu hocam. İşimiz biraz daha yokuşa doğru vuruldu vallahi.
Evet.
Buyurun şey harfine. Bu sizin olmalı. Bundan sonrakilerin hep sizin olmalı. Altı mı o? Vallahi altı geldi. Bir anda değişir kader. Görelim nasıl sorulmuş. Üst değerli veya değeri artan mülk sahiplerinden alınan paradır. Ş. Zor soru. Bugünün en zor sorusu vallahi. Özellikle böyle kooperatiflerde filan sonrasında mesela bir kura çekilir efendim. E kuraya göre kimisi böyle deniz manzaralı yere düşer. Kimisi daha geniş binaya düşer. Onlardan biraz fazladan para alınır. Ona da bu Arapça kökenli kelimeyle ad verirler. Altıyı düşürdüm beşe. Harf sayısını bir görün diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz harften oluşuyor. Bazen de belediyeler. Mesela hani bir herhangi bir şey yapılır. Orada mülkler çok yükselir. Konutların değeri çok yükselir. E bir şey nokta nokta parası alınır. Denk gelmemiş olabilir. Ama şöyle yaparsak belki pratik zekanızı kullanarak bu olmadık kelimeyi çözebilirsiniz. Tuhafiye ile kafiyeli kendileri. Buyurun.
Şahafiye.
Şahafiye olur mu? Değil.
Şükufiye.
Şüküfiye. Mm-mm.
Şerefiye.
Şerefiye. Çalışan kazanır, elması kızarır.
Evet.
Gördüğünüz üzere uğraştılar, uğraştılar. Aradaki farkı da ona düşürdüler. Hocam iki zarla bile çözülür. Buyurun T harfine. Dönsün. Dört puan değerinde mi? Hemen okuyalım. İsteyen, istekli, T. Hop.
Talip.
Talip. Yapıştırdılar, kırk yaptılar ya. Hiçbir şey bitmedi. U harfinin, daha doğrusu belki de Ü harfinin peşindeyiz. Zarı görelim. Alinur Bey'i biraz motive edelim. Gönder hocam. Bir altı daha mı? Beş. Hmm, demek ki Ü harfiyle başlıyor. Şöyle soruluyor. Ayrıca dahası anlamında bir tabirdir. Ü. Buyurun.
Üstelik.
Üstelik güzel. Ama onu biraz katmerlemek lazım.
Ama değil. Üstüne üstlük.
Üstüne üstlük. Vay canına. İşte bunu bekliyorduk. otuz bir oldu. Aradaki fark tekrar dokuza düştü. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yine iki zarla halledilebilir. Ama izin verir mi Nida Hanım? V harfini gördük. Zarı da geldi. Nida Hanım'a teslim ettik.
Döndü dolaştı altıda durdu yahu. Oo, İkiniz de sayısalcıydınız değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Sizler için kolay soru. Efendim doğrultusu, yönü, uzunluğu belli olan bir ok işaretiyle gösterilen doğru çizgi ve burası bastı ve diyor ki vektör altı puan değerinde.
Vektör.
Tebrik ederim.
Avucunun içerisindeydi. Cevabı vermek üzereydi. Siz ondan erken davrandınız. Aradaki farkı üçe düşürdünüz. Yine galiba Z harfi mi belirleyecek kazananı göreceğiz efendim. Y harfinin zarı yine Nida Hanım'da. Döndü dolaştı dört puanda durdu. Gelsin gelsin. İki kelime miydi bu? Saldırı, savunma ve göğüs göğüse mücadele tekniklerinin genel adıdır. Y. Nokta nokta uzmanı derler mesela. Buyurun.
Yakın dövüş uzmanı.
Yakın dövüş. Denenenenen. kırka kırk bir. Bu arada maşallah kırk bir kere. Fakat tamamına erecek mi onu göreceğiz efendim.
Erken sevinmeyin sakın.
Erken sevinmeyelim, erken sevinmeyelim. Bugün zaten mücadeleler böyle şanlı oldu.
Evet.
Son peteğe kaldı. Şimdi de Z harfinden gelecek zarı belirleyeceğiz. Onu ben belirleyeceğim müsaade ederseniz. Fark etmez. dört puan. Nasıl sorulmuş? Tarih içinde yolculuk yapma temalı kurgularda görülen bir tür geçittir. Z, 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 Z burası bastı ve diyor ki.
Zaman geçidi, zaman tüneli.
Hangisi olsun? Geçit orada var.
Zaman tüneli.
Zaman tüneli. Hocam sizi tebrik ederim.
Teşekkürler.
Birçok yarışmacımın morali bozulabilirdi. Fakat siz yılmadınız, çok güzel yarıştınız.
Harika.
Hakikaten öyle. Mesela ben yarışsam ve kaybedecek olsam sizin gibi kaybetmek isterim. Bir de kocaman alkış.
Teşekkürler.
Tebrikler Ali Bey.
Teşekkürler. Tebrikler.
Güzel günlerde okursunuz efendim. Okurken de bizi anarsınız.
Teşekkürler.
Tekrar da görüşürüz ümit ediyorum.
Tabii ki.
Sizinle görüşeceğiz.
Evet.
Dur, ama biraz nefeslenelim.
Evet, bence de.
Biraz dinleniniz efendim. Sonrasında sizi Bayram Bey'le karşı karşıya getireceğim. O mücadeleden de siz bize bir tane şampiyon vereceksiniz. Bir kocaman alkış daha lütfen.